Baby, I want you to know.
Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yunus ve bugün sizlerle Clash Royale oynayacağız arkadaşlar. Biraz da Clash Royale oynayalım dedim arkadaşlar. Bir iki haftadır Clash Royale gelmiyordu. Clash Royale isteyen arkadaşlarımızı kırmamak adına bir tane daha Clash Royale çekmek istedim arkadaşlar. Bugün bir konu hakkında konuşacağız arkadaşlar. Bir de savaş yapacağız bir iki tane. Zaten başlıktan görüyorsunuz. Clash Royale'deki eksikler neler arkadaşlar, onları konuşacağız. Ee, ve birkaç şeyi size bilgilendirmek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten de bunu daha dün düşündüm ve bunun hakkında video çekmek bugüne kısmet oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar konuya başlamadan önce bir savaş yapalım. Ondan sonra konuya ben gireceğim zaten. İlk önce bir savaşımızı yapalım. Sonra konuya gireceğim arkadaşlar. Şimdi elimde arkadaşlar bir tane ordu var. Gerçekten güzel bir ordu. Ee, az, yani bugün beşinci arenaya çıktım. E, fakat abim düşmüş tekrardan. Zaten abimin hesabı da ben oynuyorum. Ben beşinci arenaya çıkıyorum. Abim oynuyor, gidiyor dördüncü arenaya bir daha düşüyor. Ben çıkıyorum beşinci arenaya, o düşüyor. Yapacak bir şey yok yani. Şimdi büyücüyü buradan verelim arkadaşlar hemen soldan. Adam da dev iskelet verdi. Biz de veririz. Sıkıntı mı? Sıkıntı mı arkadaşım? Sıkıntı mı? Heh, biz de atarız. Ne olacak? Bizim dev iskeletimiz ama seninkini öldürür ha. Sana söyleyeyim ben. Ne oldu? Ne oldu? Öldün mü? <laughs> Şimdi oradaki büyücümü öldürecek. Sıkıntı, sıkıntı neyse. O da onu öldürür. Öldürdü, evet öldürdü, tamam güzel. Şimdi bu da bunu buradan arkasından gitsin ama bizim e, dev iskeletimiz de öldü ya, kötü oldu. Ya biraz daha ileri gidip de orada ölseydi e, o işte kulenin canını indirirdi. Şimdi nasıl bir şey yapıyoruz? Bu arada ezan okuyor arkadaşlar. Ez- Aziz Allah. Şu soldan da Valkür'ümüzü attık. Orada binicisini attı adam. Onu oyalamak için e, prens attım. Fakat binicisi vurmaya devam etti. Şuradan da büyücümüzü atalım mı yoksa dondurma büyüsü mü atalım diyecektim. Büyücü atacaktım ama atmayacağım şu an. Biraz bekleyelim arkadaşlar. Zaten prens onu öldürecek. Öldürsün, tamam güzel öldürdü. Oradaki okçuları da ölecektir zaten. Şimdi büyücümüzü şu soldan veriyorum arkadaşlar. Aa, okçular ölmedi mi? Kötü oldu bu. Bir iki defa vurdu sonuçta. Tamam, biraz daha bekleyelim arkadaşlar ve biz e, dev iskeletimizi atalım arkadaşlar. Sonra ne yapalım? Şöyle yapalım. Dondurduk orayı. Dev iskeletimizin ileri gitmesi lazım ki orada öldüğü zaman çok güzel bir hasar versin arkadaşlar oraya. Ölmeden de bayağı bir vuracak gibi gözüküyor orada. Çok güzel, çok güzel gerçekten. O kuleyi yıktık şu an. Güzel. E, yedi level bir arkadaşımız zaten karşımızdaki. Adalet yani. Böyle ben seviniyorum arkadaşlar. yedi level'e yedi level geldiği zaman seviniyorum. yedi levelken sekiz level geldiği zaman üzülüyorum. yedi levelken altı level arkadaş geldiği zaman üzülüyorum. Yani gerçekten adalet çok önemli arkadaşlar. Gidiyorlar bana bir keresinde dokuz level adam bile geldi beşinci aradayken. E gerçekten çok kötü oluyor ya. Böyle bir şey olabilir mi abi? Biraz oyunda adalet sağlayın. Değil mi? Şimdi şuradan da şunu verelim. Şuradan da şunu verelim. İki taraftan da adamı gömçüreceğim. Adamın oradan onu yıktık da şimdi birincisi bizi bayağı bir çaktı yani resmen adam bizim çaktı belamıza ya. Neyse. Birkaç şey yaptık ama Tamam, Valkür'ün olduğu kısmı attı ama adam alabilir. Her an alabilir. Arkadaş. Neyse biraz e, savunalım, biraz bekleyelim ve o zaman sağ kısmını almaya çalışacağız adamın. Şöyle dev iskelet atalım. Şuradan da sağdan da prensimizi atalım. Ama prensi atamamışız. Aa, ne yaptın abicim ya? Ha, prens atamadım. Prens de şunu şey yapalım da. Abi atmadı ya. Gerçekten atmadım. Bazen oluyor. Sizde de oluyordur büyük ihtimal. Bende de defalarca oldu ya. Böyle atmamazlık yapıyor. Deli oluyorum. Harbiden deli oluyorum. Ha, bir, iki. Vuramadı kardeş ya. Vuramadım. Gelin hadi gelin. Gel gel hadi gel. Şimdi oraya bir Valkür attım. Ortayı bir mahvetsin. Kardeş sanki binicinin orayı alacak da biniciyi böyle hevesle veriyor ya. Ben de atmayacağım lan. Binici sanki bir şey yapacak. Bir şey yapamayacağını düşündüğüm için ee, biniciye hiçbir şey atmadım. Evet, şuradan da şunu atalım. Tamam hadi. İleri gidin kardeş. İleri gidin. Az daha ileri gidin. Çok güzel. Şu an e, fena gitmiyor. Hadi. Hadi be. Tüh tüh, bunu yapmayacaktın bana müdür. Bunu yapmayacaktın. Hadi. Prens koş. Koş vur bir tane. Koş. Ya niye vurmuyorsun? Niye vurmuyorsun müdür ya? Niye vurmuyorsun? Hadi bir tane daha at. Abi ne yapıyor bu? Alacak mı? Alıyor mu? Alma. Oh be. Oh be. Çok güzel. Bunu çok sevindim arkadaşlar. Evet. Oh. Alacağım maçı alamayacaktım az daha. Çok kötü olacaktı. Neyse arkadaşlar, şimdi konumuza geçelim. Yeterince heyecan yaşadık. Şimdi arkadaşlar Clash Royale'de neler eksik? Ee, bunu daha geçen gün düşündüm. Yani bir e, dün e, BİM'e gitmiştim. Böyle bir e, gevrek mevrek alıyordum arkadaşlar. O an aklıma geldi. Clash, e, ne videosu çeksem diye düşünüyordum. Çünkü elimde abi konu kalmadı artık. E, ne videosu çeksem diye düşünüyordum. E, Clash Royale aklıma geldi. Clash Royale'de arkadaşlar şey var. E, şöyle bir durum var. Bir eksik var. Clash of Clans'ı hatırlarsanız e, şöyle bir durum var. Askerleri de yükselttiğin zaman renkleri, şekilleri değişiyor. Yani evrim geçiyor arkadaşlar ama Clash Royale'de bu yok. Ben de bunu düşündüm arkadaşlar. Ee, mesela büyücü mavi ya bizde şimdi. Bu büyücü e, dört beş seviye atladığı zaman diyelim ki kırmızı olsa güzel olmaz mıydı? Bunu eklememişler bu oyuna. E, ama ekleselermiş güzel olurmuş gerçekten. Eklemelerini düşünüyorum. Bence adamların hayal gücü yetmemiş buna. Çünkü arkadaşlar iki buçuk milyon dolar para kazanıyoruz günlük bak. Günlük sadece Clash of Clans'tan iki buçuk milyon dolar para kazanıyorlar. Aylık yetmiş seksen milyon dolar yapıyor bak. Sadece dolar bak, dolar. Türk lirası bile değil. Bir de bu sadece Clash of Clans. Clash Royale var, Boom Beach var, Hay Day var. Bir de bunları sadece on beş kişi bölüşüyorlar abi. Bunu yapamamaları mümkün değil. Yani her türlü yaparlar ama hayal gücü mü yetmemiş yoksa yapmayalım mı demiş, üşenmişler mi bilmiyorum. Büyük ihtimal öyledir ya da koymak istememişlerdir diye düşünüyorum. Bence çünkü Göz zevkini de bozabilir. Şimdi şöyle bir mevzu da var. Bizim buradan attığımız e, bakın adamın dal kavukları atıyor adam mesela, kırmızı gözüküyor. Biz buradan dal kavuklarımızı atıyoruz. Bize değişik bir şekilde gözüküyor. Yani bizimkisi mavi gözüküyor. Onlarınkisi kırmızı gözüküyor. Ya demek ki göz zevkini bozabilir ya da e, askerler karıştırılabilir diye mi yapmışlar acaba öyle? Doğru da aynen öyle de olabilir. Ama e, değişik bir renk de koysalar güzel olurmuş aslında, değil mi? E, sizin görüşlerinizden arkadaşlar onları da e, bekliyorum yorumlara. Siz ne düşünüyorsunuz benim bu konum hakkında? Onu da merak ediyorum arkadaşlar. Yorumlarda yazarsanız mutlu olurum. Hadi dev iskelet öl öl. Evet, vuramayacak galiba. Tamam, güzel, vuramadı. Güzel, çok güzel. Vallahi bir an vuracak zannettim. Vurmadı. Bu çok güzel oldu arkadaşlar. Evet, bence Clash Royale'in eksiği bu arkadaşlar. Böyle e, askerlerin renklerini değiştirseler daha güzel ve eğlenceli bir oyun olur. Zaten eğlenceli bir oyun ama gerçekten insanı çok sıkıyor. Yani sürekli e, güçlü adamlar geliyor. Sürekli güçlü adamlar geliyor. Gerçekten insanlar bunalıyor harbiden. Açıkça söylüyorum bakın, gerçekten insanlar bunalıyor. Hatta ben çok fazla bunalıyorum. Yani çünkü kimi zaman oluyor üç kez üst üste yeniyorum. Kimi zaman oluyor dört kez üst üste yeniliyorum. Böyle şeyler oluyor ara sıra. O yüzden sinirim bozuluyor. Gerçekten moralim falan sıfır oluyor böyle. Hadi patla orada da hepsini yok et. Çok güzel, çok güzel. Pekka zaten orada haşa doldu arkadaşlar. Ve biz zaten adamın sol kulesini yıktık diyebiliriz. Şuradan da Valkür atalım. Şuradan da Valkür atalım. Evet, şuraya Valkür atalım. İki tane Valkürümüz oradan kapışsın. Şuradan da binicimizi atalım. İleri gitsinler orada. Zaten orada e, şeyin adı neydi? Dev iskeleti mahvedecekler. Fakat bizim binicimizin vurmasını engellediler orada. Biraz kötü oldu. Adamlar dokuz tane Valkür'le geliyor. Ama ben orada dev iskeletle biraz oyalıyorum. Ve o arada da büyücümü attım. Büyücüm orayı yok etti. Ve orada hepsini yok ettik. Çok güzel. Şimdi bir tane roket atarsak bu maç bizde arkadaşlar. Zaten uzatmada hiçbir şey yapmıyorum. Adam saldırdığı gibi saldırsın. Bizim roketimiz zaten kazanmamıza ee, sebep oldu işte. Her neyse arkadaşlar. Evet, e, genel olarak bu bölümden söyleyeceklerim bununla bu kadar arkadaşlar. Sizin bu söylediklerim hakkında görüşleriniz neler çok merak ediyorum arkadaşlar. Gerçekten böyle şeyler e, getirseler güzel olmaz mıydı? Bunu size soruyorum arkadaşlar. Y B J ailesine soruyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha fazla Clash Royale videoları gelmesini istiyorsanız like atarak bunu sağlayabilirsiniz. Ve ayrıca beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler.